Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pygela'dayız. Yani bir diğer adı Kuştur Plajı. Ee, deniz de gördüğünüz gibi çok temiz. Biz erkenden geldik. Ama deniz hiç dalgalı değil ama işte tabii altı olunca her deniz dalgalı olur. Bu deniz de her, her deniz gibi dalgalı oluyor.
Evet.
Bu deniz çok temiz bir deniz. Yani bayağı temiz hiç
Bir ara ayağım acıdı demiştin. Nerede acıdı ayakların? Gösterir misin?
Ayağım tam sağlarda ve sollarda acır arkadaşlar ayağımız.
Evet, bu sağ tarafta.
Evet. Sağ tarafta gördüğünüz gibi sağ, sağ tarafta bir de sol tarafta ayağınız acıyabilir. Orta bakın bak orta kum olduğu için ayağınız acımaz.
Evet, buradan misafir oyuncular da geçiyor.
Bilal. Hı?
Hilal, güzel mi burası? Hoşuna gitti mi?
Evet.
Evet.
Sonra arkadaşlar ama yani
Evet paşam. Bir saniye, abin çekim yapıyor kızım, gel. Heh.
kesinlikle e, ayakkabıyla girmenizi tercih ederim. Yoksa ayağınız bayağı kayılıp sağlar sollar ortalar kum ama deniz ayakkabısıyla girin, so, sağa ya da sola girecekseniz bunları bu kadar şey ki nasıl desem arkadaşlar, yumuşacık.
Pamuk gibi.
Evet,
Yumuşacık. Değil mi oğlum?
evet. Yani burası harika bir yer.
Ee, bir de deniz suyu sıcaklığı hakkında ne düşünüyorsun?
Deniz suyu bayağı ılık, ılık evet.
Sıcak. Evet.
Her yer ılık yani, soğuk olan bir yer yok.
Yani Eylül ayının sonuna geldik. Değil mi?
Evet. Şurada gördüğünüz gibi bakkal da var.
Evet. Var, var.
Gösterir misin hocam?
Arkada şey.
Şurada bakkal da var, görürsünüz.
Orada insanlar oturuyor, onları çekmeyelim ondan dolayı. Evet.
Bakkal da var yanlarda.
Var mı başka söylemek istediğin bir şey paşam?
Giyinme odası falan da var.
Evet. Güzel.
Yani harika bir yer.
Otopark da var burada.
Çektiğim denizlerden.
Ücretli otopark var. Belediyenin yine.
Evet.
Burası bir halk plajı.
Hı hı.
Şurası da Kuştur Kulüp. Değil mi?
Evet.
Yazlıklar var. Evet. Tavsiye eder misin peki? Ne dersin?
Yani kesinlikle tavsiye ederim. Güzel bir yer. Çok güzel bir yer. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.